Herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak ben Ülper. Ülperileherşey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera'dan benim de kullandığım bir sürü çok değerli muhteşem tarifler sunuyorum. Videoyu sonuna kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle aloe vera'mın sağlıklı ve güzel görünüşünü sizlere de göstereyim. Çok güzel de çiçek açtılar. Kullanacağım yaprakları gövdeye 1 santim kala kesiyorum. En alt yapraklardan keserseniz daha iyi olur. Yani kalın olduğu için içinden daha çok jel çıkar. Keserken metal değil de benim gibi plastik bir bıçakla kesmenizi tavsiye ederim. Gövdeye yakın yerden kesileceği için metal bıçak bitkinin gövdesine zarar verebilir. Benim de elimde yeşillik kestiğim bıçağım vardı, onunla kesiyorum. Bakın değerli izleyenler, ne kadar sağlıklı ve ne kadar da çok jeli var. Hemen bir tane daha sizlere nasıl kestiğimi gösteriyorum. Kestikten sonra kesilen yerleri aşağıya doğru tutup alerjen olan sarı sıvının akmasını sağlayın. Birazdan bunların jelini çıkartıp çok güzel faydalı çeşit çeşit kremler yapıyorum ama önce yapraklarının dik durmasını sağlayacak bir kap veya benim gibi bir bardağın içine bu şekilde koyabilirsiniz. Dik bir şekilde en az yarım saat 45 dakika sarı sıvının akması için bekletelim. Daha fazla dursa da hiçbir şey olmaz. Hatta bir gün sonra bile yapabilirsiniz. Keser kesmez sarı sıvılar hemen akmaya başladı. Şöyle sizlere de göstereyim. Hatta yerlere de birazcık damladı. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayın değerli izleyenler. Mutlaka sarı suyunun çıkması için bekletin. Aksi halde alerjen olan sarı sıvı jele karışır ve cildinizi mahveder. Dediğim gibi bakın yerlere hep sarı sarı damladı. Kestiğim yeri çiçek açan dalın uzunluğunu ve yakından çiçeğin güzelliğini gösterdikten sonra krem yapımına hemen geçiyorum. Kısacası sizlere beni kendine hayran bırakan aloe vera'mın boyunu, posunu, endamını göstermek istiyorum. Kestiğim yer bu şekilde sevgili izleyenler. Çok dipten olmayacak şekilde kesmeye özen gösterin. Hatta ben birazcık dipten kesmişim. Siz bir tık daha geriden keserseniz daha güzel olur. Bir önceki aloe vera coşturan bakım videosunda yorum almıştım. Çiçek açan dalı neresinden çıkıp uzuyor diye. Onu da sizlerle hemen paylaşıyorum. Bakın bu şekilde yaprakların arasından dal çıkıyor ve tahminen 1-1,5 metre kadar çiçek açan dalları uzuyor. Ölçmedim ama belki de daha fazladır. Boyunu, çiçeğini, rengini de sizlere gösterdikten sonra şimdi asıl krem yapımına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Bu arada değerli izleyenler, bu videoyu izledikten sonra kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilinizi açarsanız böyle güzel faydalı videolardan anında haberiniz olur. Tabi varsa vaktiniz videolarımı beğenip paylaşmayı, küçük de olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.
Ben kestikten bir gün sonra kullandığım için bardağın içine akan sarı alerjen sularının rengi kahverengiye doğru döndü. Bunları kullanmayalım, atalım. Sarı suyunu güzelce akıttıktan sonra yaprakları ve ellerimi tertemiz yıkayıp uç kısmını kesip jelini çıkarıyorum. Yapraklarda hem çok jel var hem de çok gevrek, çıtır çıtır değerli izleyiciler. Her an kırılmaya müsait. Bir kabın içine plastik süzgeci yerleştiriyorum. Çıkan jelleri süzülmesi için süzgeçten geçiriyorum. Bugün sizlere jelini çıkartmak için iki tane yöntem göstereceğim. Birinci yöntem, ezerek jelini çıkartabilirsiniz bu şekilde. Biraz zahmetli ama metal değdirmediğimiz için içindeki değerlerini kaybetmez. Diğer yöntemi de birazdan göstereceğim. Yapraklar büyük olduğu için bir tanesinden neredeyse bir Türk kahvesi fincanına yakın çıkabiliyor değerli izleyenler. Sizin yapraklarınız küçükse bu tarif için 3-4 tane yaprak kullanabilirsiniz. Küçük yapraklar kırılmadan jeli daha kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu kırıldı ama sorun değil. Kaşıkla çıkartıyorum. Bakın jeller akmaya başladı. Üzerinde kalan pütürlü jelleri de tahta kaşığın tersiyle iyice ezip hiç pütür kalmayana dek ezerek hepsini süzgeçten geçiriyorum. Bakın bu şekilde iyice eze eze geçirdim. Gördüğünüz gibi hiç pürüz kalmadı. Yaklaşık burada bir Türk kahvesi fincanı kadar jel var. Jelin içine 2 kapsül E vitamini koyuyorum. Cildi hem besler hem de yumuşatır. Düzenli kullanıldığı zaman değerli izleyenler bir nebze de olsa yaşlanmayı geciktirir ve ince çizgilerin görünümünü hafifletir. Kapsülleri yine metal değdirmeden çöp şiş veya kürdan yardımıyla delip içindeki yağları jelin içine akıtıyorum. Bakın bu şekilde.
Diğer kapsülde hemen göstermek istiyorum. Aynı şekilde diğer kapsülde akıttıktan sonra şimdi homojen bir şekilde güzelce karıştırıp temiz ve hijyen olan boş bir kavanoza koyuyorum. Kapağını her defasında sıkıca kapatıp değerli izleyenler buzdolabında bir hafta 10 gün kadar kullanabilirsiniz. Daha sonra tekrar yapalım. Evet, kendi yaptığım doğal ve maddi değeri minimum olan el kremim hazır. Hepsi de birbirinden değerli. Diğer tariflerime geçiyorum. Yaprakların dikenlerini bıçakla veya aparatla gördüğünüz gibi keserek alıyorum. Daha sonra verev bir şekilde ince ince kesiyorum. Kestiğim parçaları birbirine değmeyecek şekilde düz bir tepsiye diziyorum. Daha sonra derin dondurucuya atıyorum. Atmadan önce sizlere çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Aloe vera jelini hem karışımlarla hem de sade olarak kullanabilirsiniz. Fakat önce vücudunuzun hassas bölgelerinde bilek iç kısmı, kulak arkası gibi yerlerde mutlaka kendinizi test edin. Sadece jeli sürün, 20 dakika kadar bekletin. Eğer ki bir kızarıklık veya kabarma, alerji durumu yoksa kullanabilirsiniz. Ne kadar faydalı olsa da bazı kişilerde alerji yaptığını da söylemeden geçemezdim. Şimdi jel çıkarmanın ikinci yöntemini de sizlere göstermek istiyorum. Hem de tariflerime devam ediyorum. Bakın bu şekilde kabuğunu bıçakla fileto gibi kesip kaşıkla jelini çıkartıyorum. Daha sonra el blenderıyla parçalayıp krem haline getiriyorum. Bu yöntem hem kolay hem de çok pratik. Tabi biraz metal değdiği için içindeki etkileri azalmış olabilir. Ben genelde ilk yöntemle yapıyorum. Sadece sizlere fikir olsun diye göstermek istedim. Tercih sizin, siz nasıl isterseniz o yöntemi kullanarak yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde kaygan bir yapısı var. Şimdi karışım hazırlamak için blenderdan geçiriyorum. İyice pürüzsüz hale getirelim. İlk etapta biraz köpürecektir. 15-20 dakika bekletirseniz köpüğü söner. Sonra karışımı hazırlayabilirsiniz.
Bakın biraz bekleyince köpüğü hemen söndü. Hazırladığım jelden bir fincan alıyorum. İçine sadece bir çay kaşığı taze sıkılmış limon suyu koyuyorum. Limonlu olan bu karışımı sivilceleri kurutmak için gece yatmadan önce yüzünüzü güzelce temizleyip kuruladıktan sonra temiz yüze uygulayabilirsiniz. Hemen bir ayrıntıyı daha sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyenler. Lütfen limonlu olan bu karışımı güneşe çıkarken sürmeyin. Sadece geceleri sürmenizi tavsiye ederim. 5 tane çok değerli tarifimi bir videoda sizler için topladım. Umarım sizler de yaparsınız ve faydalanırsınız. Saç bakımı ve onarımı için hazırlayacağım diğer tarifime geçiyorum. Bu tarif kızım için hazırladığım bir tarif. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bir fincan aloe vera jeli için 2 çorba kaşığı doğal Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. İyice homojen bir şekilde karıştırıyorum. Bütün tarifler ağzı kapalı bir şekilde dolapta saklanması gerekir. Aksi halde içinde koruyucu madde olmadığından bozulabilir. Bu bakımı haftada bir veya iki defa saçınıza ve diplerine masaj yaparak sürüp en az 2 saat varsa vaktiniz akşamdan sabaha kadar saçınızda kalması gerekir. Daha sonra normal şampuanla yıkayıp durulayabilirsiniz. Düzenli kullanımda kırıkları onarıyor, uzatıyor ve daha canlı ve daha güçlü yapıyor. Bu tarif Hindistan cevizinin yağından dolayı soğukta birazcık sertleşir. Kullanacağınız kadarını elinizde avuç içinde ısıtıp sürebilirsiniz. Kalan jeli buz kalıbına doldurup buzluğa atıyorum değerli izleyenler. Yanıklar, kızarıklıklar ve morluklarda, gözaltı şişliklerinde özellikle sabah uyandığınızda şiş olan gözaltlarınıza uygulayabilirsiniz. Aynı şey dondurduğum her iki tarif için de geçerli ama lütfen açık yara ve yanıklara sürmeyiniz. Buzluktan çıkardıktan sonra elinizde 2-3 saniye ısıtıp daha sonra uygulayın. Aksi halde buz yanıkları oluşabilir. Bakın bu şekilde direkt uygulamadan önce 2-3 saniye elimde ısıtıp daha sonra uyguluyorum. Değerli izleyenler, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Önümüz Ramazan ayı, her birimizin Ramazan ayı hayırlara vesile olur inşallah. Sesimi duyan herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.